Trabzon Caddesi yayalaştırma projesi benim açımdan çok güzel oldu.
Trabzon Bulvarı'nda yayalar ve esnaflar nefes aldı.
Trabzon Caddesi'ndeki yayalaştırma projesini olumlu buluyoruz. Öncelikle Fatih Başkanımızı tebrik ediyorum. 30 yıldır biz burada ticaret yaparız. Bildiğimiz kadarıyla Trabzon Caddesi'ne hiç dokunulmadı. Bu cesaretinden dolayı Sayın Fatih Başkanımızı canı gönülden teşekkür ediyoruz esnaf olarak.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı Park ve Bahçeler Şube Müdürlüğü'nce yürütülen çalışmalar sonucunda Trabzon Bulvarı'nda araç yoğunluğu azaldı, yaya trafiği rahatladı.
Ben Gaziantep'te öğretmenim. Yılda 2-3 defa Maraş'a gezmeye ve dondurma yemeye gelirim. Düzenli olarak ailecek geliriz. Yani bu yıl geldik, farklı, değişik, güzel olmuş yani yayalaştırma projesi. Proje tamamlandıktan sonra tabii ki daha güzel olacaktır eminim yani.
Şehrin biraz daha yollarını genişletmek ya da işte yayalara biraz daha kullanım alanı sağlayabilmek açısından güzel bir proje.
Yapılan hizmetlerden dolayı yayalaştırma projesini de destekleyen bulvar esnafı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç'a teşekkür etti.
Projede gerçekten büyük ilgi alaka gördü cadde. Cadde daha da yoğunlaşmaya başladı ve işlerimizde de artışlar oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamamıyla biterse daha da çok iyi olacağına eminiz. Burada da Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürlerimizi de iletiyoruz kendisine.
Trabzon Caddesi yayalaştırma projesi Maraş için bir yenilik yapılıyor. Verim daha da artacak diye bekliyoruz. Şu anda vatandaşın tepkisi olumlu. İnşallah ileride daha da verimli olacak diye bekliyoruz. Biz yıllardan beri aynı adreste bulunuyoruz. Konfeksiyonla uğraşıyoruz. Perakende müşterilerle iştigal ediyoruz. Hareket daha fazlalaşacak diye bekliyoruz. Şu anda biraz fazlalaştırma var. İleride daha da iyi olacak diye bekliyoruz. Maraş'a yaptığı hizmetlerden dolayı da Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve yetkililere teşekkür ederiz.
Yapılan çalışmalar öncesi Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç'un bulvar esnafıyla birçok kez toplantı düzenlediğini söyleyen esnaf Yahya Canlı, Fatih Erkoç büyük bir cesaretle heyecan göstererek Trabzon Bulvarı'na neşter vurdu. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz dedi.
Öncelikle yapılmadan önce Fatih Başkanımın bir şeyini çok takdir ettik esnaflar olarak yani. Şu, bu projeyi biz çizdik, böyle olacak diye bir kural olmadığını bütün esnaf arkadaşlarımıza deklare etti. Sizler de fikirlerinizi söyleyin, katkı sağlayın diye gayet açık bir yüreklilikle olması gerektiği gibi daha önce de alışık olmadığımız bir tarzda bir yaklaşım sergiledi. Bundan dolayı da Fatih Başkanımızı canı gönülden tebrik ediyoruz. Bu da herkesin hoşuna gitti. Zaman zaman bu safhada 3-4 defa bizlerle toplantı yaptı, çağırdı, muhatap aldı bizleri.
Katılan arkadaşlarımız da fikirlerini söyledi, not aldı. Biz burada esnaf olarak biraz sabır da gösterdik. Belki sabır göstermeyen arkadaşlarımız da sabırlı olmalarını rica ediyorum yani. Bu projenin tamamı da bir bütündür elbette ki yani. Bir bütün o parçalar oluştuğu zaman bir anlam kazanacaktır yani. O tamam bittiği zaman bu projenin arka tarafı da var yine, ileri tarafı da var, diğer arka tarafı da var. Onlar da bittiği zaman yani bir bütünlük arz edeceğine inanıyorum yani.
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Fatih Bülbül ise yayalaştırma projesinin son durumu hakkında Aksu Haber'e açıklamalarda bulundu.
Bu projeyle amacımız taşıt trafiğinden çok yayanın öncelikli olduğu bir düzenleme yapmak. Bu konseptte açık AVM vardı aslında. Otoparkla bunu destekliyoruz. Biliyorsunuz Arasa Otoparkı 1000 araçlık bir otopark. İnsanlar otoparkta yer bulur muyum demeden gelebileceği bir otoparkımız olacak. Artı mekanı da düzenleyip yaya öncelikli, trafiğin ikincil olduğu, işte kapalı çarşının önündeki meydanla ailelerin rahatça gelip oturup çay içebileceği, alışveriş yaptıktan sonra dinlenebileceği alanları ürettik. Aydınlatmasıyla gece kullanımını teşvik edici bir noktaya getirdik. Buranın zaman içerisinde daha değerli hale gelmesini, yani müşteri profilinin ailelere dönük olmasını hedefliyoruz. Bu noktada zaten Trabzon Caddesi kısmında büyük oranda proje ortaya çıktı diyebiliriz. Aydınlatma elemanları tamamlandı bugün itibariyle Trabzon Caddesi kısmında. Meydan kısmında çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah onlar da 15 gün içerisinde nihai noktaya gelmek üzere, öyle planlıyoruz bir aksilik olmazsa.
Bülbül, projenin tamamlandığında Trabzon Bulvarı'nın İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi olacağını ifade etti.
Trabzon Caddesi bittiğinde bir kere bisiklet yolumuzda bir shuttle olacak. Otobüs durağı meydana gelecek. Ulu Cami önündeki otobüs durağı. İnsanların buraya otobüsle gelmesini de teşvik ediyoruz. Artı shuttle'la valiliğe kadar otobüs durağıyla entegre bir tramvay sistemi gibi düşünebiliriz ama bunun lastik tekerleklisi. Artı turist gezdiren, kapalı çarşıyı gezdiren elektrikli bisikletlerimiz olacak. Bunlar misafirleri geldiğinde Maraşlılar kapalı çarşıyı geziyor, misafirlerine dondurma yediriyor. Bunu yaparken daha konforlu şartlar sunmuş olacağız. Ayrıca günübirlik kullanımda da burası aileleri çeken bir noktaya dönüşmüş olacak. Bu proje bittiğinde İstiklal Caddesi neyse İstanbul'da aynı şekilde misafirlerimizi aldığımızda nasıl İstanbul'a gelenleri mutlaka İstiklal Caddesi'ne götürüyoruz. Trabzon Caddesi de aynı konumda olacak.
Bu projeyle birlikte şu anda esnafımızda tabii işin, şantiyenin getirdiği bir yorgunluk da var, reaksiyonlar oluyor. Bunları da anlayışla karşılıyoruz ama proje bittiğinde yani her şeyin çok hızlı bir şekilde değişeceğinden eminiz. Müşteri profili çok daha artacak ve niteliği değişecek. Bu da cıvıl cıvıl bir cadde, yepyeni bir merkez demek Maraş için.